Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda arkadaşlar sevgisi biten partnerler nasıl davranıyorlar hayatındaki insana, bu konuyu ele almaya çalışacağım. Şimdi hani daha önceki zamanlarda sizinki ne yapardı? Hı? Üzerinize titrerdi. Peki şimdi ne yapıyor? Ezip geçiyor değil mi? Evet, sevgisi biten partnerlerde bu davranışı görüyoruz. Konuşmaya çalıştığınızda bu insanlar konuşmaları genelde kavgaya çeviriyorlar ve e, hatta bazıları kavga etmeyecek kadar <laughs> böyle bir ilgisiz, kavga etmek istemez tavırlarda da davranabiliyor arkadaşlar. Sizden kaçıyor, sizinle tabii ki vakit geçirmek istemiyor ve e, kötü davranmaya başlıyor böyle insanlar. Saygısızlaşmaya başlıyor ve e, sizi kırmaktan da bakıyorsunuz ki hiç çekinmez tavırlar sergiliyor. Şimdi e, değer verdiğiniz şeyler vardı. Eskiden bayağı hassastı ama şimdilerde bakıyorsunuz ki hiç önemsemiyor maalesef sizi ve size dair işte o önemli verileri ve size sıradan biriymişsiniz gibi davranmaya başlıyor. Sevgi sözcüklerini artık duymuyorsunuz bu partnerlerden, yokmuşsunuz gibi davranıyor size ve mecbur kalmadıkça da diyalog halinde olmak istemiyor ve tabii ki temaslardan da kaçınıyor sevgisi biten partnerler arkadaşlar. Önceliği olmuyorsunuz bu insanların ve hani izin günlerinde eskiden koşa koşa gelen bu şahıs size şimdi izin günlerinde başkalarıyla programlar yapıyor ya da yoğun olduğu için hafta içi hafta sonu yorgun olduğunu özellikle söylüyor bu insanlar. Evet, başkalarıyla, başka şeylerle daha fazla vakit geçirme eğiliminde oluyorlar. Size gelince de tabii ki bahaneler sunuyorlar ve sorular sorduğunuzda çoğu zaman sessiz kalıyor bu insanlar ve başkalarının yanında baktığınızda keyfi yerinde, sizin yanınızda baktığınızda suratı beş karış şekilde. Evet, sonra e, çevresi eskiden e, bu insanların size daha böyle sıcak davranırken bu şahıs muhtemelen gidiyor söylüyor işte size olan sevgisinin bittiğini ve bitme nedenlerini. Bu yüzden de onun çevresi artık size soğuk davranmaya başlıyor ve zaten sizi de bu arkadaşımız ne yapıyor? Çevresinden uzak tutuyor. Yaptığınız şeyler bir karşılık bulmuyor. Hep eleştiri, hep eleştiri geliyor karşı taraftan ve bu insan arkanızdan da konuşmaya başlıyor. Bunları da zaten duyuyor ve daha çok üzülüyorsunuz maalesef arkadaşlar. Ve e, şimdi tabii Şimdiyi konuşmayan bu şahıs ne yapıyor? Hı? Geleceği de konuşmuyor. Çünkü sizinle zaten paylaşımları azaltıyor. Bir şeyler paylaşmak ve planlar yapmak istemiyor. Böyle zamanlarda kendinizi hep e, ne durumda buluyorsunuz? Aramak isteyen. Aramak istediğinde de e, işte ya acaba karşıda nasıl bir tepki olur ki, nasıl davranır ki gibi kendinizi daha çok böyle tedirgin hisseder halde buluyorsunuz. Ve bir de e, şeydir hani ona ulaşmak istiyorsunuz ya, neyle karşılaşacağınızı da bilmiyorsunuz ya ve e, hep bu çabalar aslında sizde olan çabalar, değil mi? Aslında baktığınızda şöyle bir ya aramak isteyen, konuşmak isteyen, buluşmak isteyen taraf olarak bu ilişkide duruyorsunuz, durmaya çalışıyorsunuz. İlişkiyi aslında kurtarmaya çalışıyorsunuz. Kendinizi bir kontrol edin. Hep ilişkide e, bu yaşanan zorlu süreçte kendinizi buluşmak için, konuşmak için çaba sarf ederken tedirgin halde buluyor musunuz? Ve e, hani şahısla konuşmaya çalıştığınızda da, hani bu sorunları paylaşmaya çalıştığınızda da ben böyleyim, ben böyleyim sözlerini çok duyuyorsunuz. Sanki bu arkadaş varlığı ödülmüş gibi davranmaya başlıyor size. Sevilmediğinizi hissetmeye başlıyorsunuz. O da zaten seni seviyorum demiyor bugünlerde, değil mi? Hani bir insanın sevgisinin bittiğini nasıl anlarız dediğimiz noktada işte zaten bunu hissetmiyorsanız, aklınıza onlarca soru geliyorsa ve hep bir tedirgin oluyorsanız ve e, ilişkinin de aslında sonunun yaklaştığını fark ediyorsanız arkadaşlar, paylaşımlar iyiden iyiye azaldıysa, size yabancı gibi davranmaya başladıysa ne istiyor bu arkadaşımız? Tabii ki hayatından çıkmanızı istiyor. E niye söylemiyor bana? İşte bunları sunuyor size arkadaşlar. Siz yapın istiyor ve e, bitirmeniz için aslında bir nevi çabalıyor ilişkiyi. Ama siz ilişki devam etsin diye bu süreçte çabalar halde buluyorsunuz kendinizi. Şimdi canlanır mı peki? Bir şey öldü. <laughs> Zor tabii öldüyse ama daha umut da olan bazı vakalarımız olmuyor değil arkadaşlar. Hani ilgisi azaldı, böyle davranıyor. İlgisi bitti, sevgisi bitti. Neticede hani sizde aslında onu cezbeden başlıklar yok. O yüzden bunları yapıyor. Şimdi e, ne yapabiliriz? Nasıl canlandırabiliriz biz bu süreçte? Yani işte kaybetmek istemiyorum diyorsunuz ya, nasıl kazanacağım bilmiyorum diyorsunuz ya. Burada lütfen şimdi ilişki felsefenizi bir gözden geçirin arkadaşlar. Bir şeyler uymuyor, denk gelmiyor. O yüzden şahıs zaten bu ilişkiden çıkmak istiyor. Sorumluluğu almıyor, ilişkiyi bitirme sorumluluğunu ve size paslıyor. Hadi artık sorun çıkar da bak bu kadar geride duruyorum, bu kadar umursamıyorum.
Bu kadar senden uzağım, fark et ve benimle konuş ve git hayatımdan modunda duruyor ilişkide. Ama siz e, devam ediyorsunuz, işte devam etsin diye bu ilişki için uğraşıyorsunuz. Tabii sevginiz var ama dedim ya, burada hem kendi hayat felsefenizi ve ilişki felsefenizi bir gözden geçirin, hem de e, bu partnerin hayat felsefesini ve ilişki felsefesini lütfen gözden geçirin arkadaşlar. Şimdi ilişkilerde kaynaklar vardır, maddi manevi kaynaklar ve bunlar ilişkileri besliyor arkadaşlar. Ve kaynaklar kimdeyse, aslında kim bu kaynaklar konusunda güçlüyse, e, insanlar bu kaynağı çok olana tabii ki e, arkadaşlar e, bağımlı hale de gelebiliyorlar. Ciddi bağlar da kurabiliyorlar. Peki biz ne yapabiliriz bu noktada dediğiniz vakit, hani diyorum ya, ilişki felsefenizi bir gözden geçirin ve partnerin ilişki felsefesini buradan gözden geçirin ki ne istiyor? Nasıl bir ilişki istiyor aslında? Hani gelmişti, bir şeyler yeterli olmadığı için, kaynaklar yeterli olmadığı için gidiyor ya bu kişi hayatınızdan. Diyebilirsiniz nereye giderse gitsin. Bazen çok sinirleniyor arkadaşlarımız, böyle de diyorlar tabii. Göze alamıyorsanız gitmesini, kalmasını istiyorsanız da lütfen dediğim gibi ilişki felsefenizi bir gözden geçirin. Onun ilişki felsefesini gözden geçireceksiniz ve dönüşüm gerçekleştirebilir misiniz? Kaynak kimdeyse unutmayın. Ee, diğer taraf ona daha böyle saygılı, sevgisini gösteren taraf, yanaşan, hatta bağımlı olan taraf olarak karşımıza çıkıyor. Yani kaynak bizde maddi manevi azsa, partner de çoksa güç onda arkadaşlar ve o yönetiyor bu ilişkiyi. Ya denklik sağlayacağız ya da bir gömlek yukarıda, <laughs> bir gömlek büyük olacağız, üstün olmak gibi düşünün bunu. O yüzden de kaynağı arttıracağız. Canlanır mı? E, duyguları dediğiniz noktada daha evvel vardı bu insanın duyguları. O duygular pat diye birden ölmüyor zaten. Tam ilişki de ölmemiş ama o noktaya gelmiş gibi bakın. Bitirmek istiyor. Artık sevgisi bitmiş. Öyle düşünüyor. Çünkü artık umudu yok size dair bu insanın. Şimdi şartlar değişince insanlar da şartlara göre şekillenme eğiliminde olur. Bu hayat felsefenizi, bu ilişki felsefenizi gözden geçirin diyorum ya. İşte burada çok zorlamayacaksa sizi gücü elinize almanız gerekiyor. Kaynakların sizde olması gerekiyor ki bu partner gitmesin arkadaşlar. Maddi manevi bakın. Tek taraflı bakmayın. İkisi de kıymetli. İkisinin de zaten dengede olması ilişkileri taşıyor yarınlara. O yüzden de lütfen bu ilişki felsefenizi bir gözden geçirin. Partner gitsin istemiyorsanız kendinizi güncelleyin. Ve e, bu yeni ver, e, veriler onda bir karşılık bulacaktır arkadaşlar. Hani çok artık son noktaya gelmediyse, tamamen ipleri atmayı düşünmüyorsa bunlar, çünkü bu kaynakların da hani kendinize Bu kaynakları sağlayabilmeniz için zamana da ihtiyacınız var. İyi okumanız lazım partnerinizin ilişki felsefesini, iyi gözlemleyin. Tamam mı? Siz onda güç var, kaynaklar var diye zaten ona doğru ilerliyorsunuz. O da gelmeli. Sizin de çekim gücünüz olmalı arkadaşlar. Tamam. Burada umarım anlaştık. Evet, e, sevgisi bitmiş insan, ilgisi bitmiş insan nasıl davranıyor dedik ve bu insanda ilgiyi, sevgiyi tekrar canlandırabilir miyiz? Neye dikkat etmemiz gerekiyor dedik. Böyle bir video paylaşmaya çalıştım arkadaşlar. Ne dedim? Lütfen ilişki felsefenizi, hayat felsefenizi, partnerinizi çok istiyorsanız güncellemeyi, dönüştürmeyi ihmal etmeyin. Bugünlük de benden bu kadar diyelim. Evet, yeni videoda yine yeniden görüşmek umuduyla kanalıma abone olmayı ihmal etmezseniz memnun olurum. Benimle iletişim kurmak isterseniz Funda Yücel sıfır altı Instagram hesabım üzerinden iletişim kurabiliriz. Kendinize iyi bakın. Haydi hoş kalın ve hoşça kalın.